Merhaba, hoş geldiniz. Sizlere elektrikli sandalyeyle idam edilen bir kifayetsiz narsisistten bahsetmek istiyorum. Tam adı Theodore Robert Bundy ama kamuoyu onu Ted Bundy olarak tanıyor. 24 Kasım 1946'da Burlington, Vermont, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bekar anneler evinde dünyaya geliyor. Çünkü babası yok, bir gayrimeşru çocuk. 24 Ocak 1989'da da Florida Eyalet Hapishanesi'nde elektrikli sandalyeyle idam ediliyor. İdamından birkaç gün önce yaptığı bir seri itirafta 30 genç kadını işkenceyle, tecavüzle öldürdüğünü, ancak idam edilmeden önce gerçek anlamda itiraf ediyor. Yıllarca onu kimse işlediği suçlar konusunda kabule götüremiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletlere göre değişen hukuk sistemi de ayrıca gülünesi 70'li yıllarda böyle bir katili, böyle bir manyağı bildiğiniz sıradan bir insan gibi işte çevirmelerde yakalıyorlar. Çünkü o zaman hani internet yok, iletişim, veri tabanı bilmem ne falan şimdi olduğu gibi değil, birbirinden çok kopuk. Amerika Birleşik Devletleri zaten yani bana göre çok köksüz bir devlet. Dünyayı yönlendirebilmelerine halen hayret ederim. Ve Amerikan hukuk sisteminin ne kadar böyle ayağının aksadığını, ne kadar saçma sapan şeylere dayandığını falan görüyorsunuz. Ben gerçek görüntüleri izledim. Çekilmiş birçok film de var ama çok başarısız olduğunu söylemek zorundayım. Benim izlediğim bir iki tanesini vakit kaybetmek istemedim. Ben Ted Bundy'nin gerçek kayıtlarını, yani gerçekten kendi görüntüsü ve sesiyle hapishanede onunla yapılan görüşmeleri, duruşma görüntülerini falan izlemeyi yeğ tuttum. Orada anlaşılıyor zaten en net bir şekilde kifayetsiz bir narsisist olduğu adamın. Patolojisi bipolarlıkla başlamış. Önce onu kafeslediklerinde bir tanım oturtmaları lazım. Çünkü herif inanılmaz bir suç dosyası var ama hiçbirini kabul etmiyor. Sosyopatlık, psikopatlık ve sonuçta narsisizme dayanıyor. Hani o yılların psikoloji çalışmalarını düşünürseniz şimdi olduğu gibi narsisizm falan bu kadar ve sosyopatlık, narsisizm falan bu kadar bugünkü gibi şeyde değil, popüler değil. Başka şeyler üzerinden yürümeye çalışıyorlar.
İzlediğim gerçek görüntülere göre tam olarak bağırıyor ama adam, yani ben kifayetsiz bir narsisistim diye. Fakat şöyle bir yanı var. Ortalama zekâlara hitap ediyor ya adam, yani bana göre o toplumun büyük bir bölümü <laughs> maalesef öyle, hatta ortalama altı ve sadece Amerika için söylemiyorum bunu. Büyük topluluklar için, büyük toplumlar için bu genel olarak söylenebilir ama Amerika'da sanki böyle birkaç doz daha fazlası var bunun. Kitleleri etkileme, kitlelerin etkilendiği şeyler, algıya kolay kapılabilmeleri falan. Adam aslında vasat, sıradan, öyle çok yakışıklı, çok albenili, işte çok parlak falan bir tip olmamasına rağmen bir manipülasyon ustası olduğu için etrafını buna göre bir şeye alıyor, bir hipnoza alıyor diyeyim size. Çocukluk döneminden başlayarak aslında iletişim kurmakta zorluk çeken, kendisinden güçsüz olan hayvanlara işte zarar veren, kurbağa avlıyor, kedileri yakıyor falan, böyle bir tip. Yaşıtlarına da korkutucu ve zarar verici şeyler yapan bir problem çocuk aslında, yani o zamandan belli. Annesini ablası, büyük baba ve büyük annesini de ebeveynleri olarak bile biliyor. Annesi dediğim gibi bekar bir anne ve tam kesinleşmemiş görüşlere göre Ted aslında annesinin babası tarafından gerçekleştirilen ensest sonucu dünyaya gelmiş bir çocuk. Yani büyük babasının hem çocuğu hem torunu gibi. Büyük baba ve büyük anne karakterleri zaten berbat karakterler. Anne karakteri de son derece rahatsız edici, annesi inanılmaz rahatsız edici bir kadın. Çok rahatsız oldum ben kadından. Ve bu kadın aslında babasız bir çocuğu, gayrimeşru bir çocuğu bir bekar anneler evinde dünyaya getirdikten sonra onu orada bırakıp gitmek istiyor. Yani başından savmak istiyor ama büyük baba muhtemelen kendisi ile olan kan bağını da bildiği için alıp büyütme yanlısı oluyor. Bu şekilde bir çarpık düzen içerisinde alıyorlar ve işte büyütüyorlar. Kadın başka biriyle evleniyor falan filan. Bu Ted Bundy de çocukluğunda ve gençliğinde hep gibi olmaya çalışıyor. Birileri gibi olmaya ve bir yerlere müdahil olmaya, bir komünitelere girmeye. Bunun için işte kiliseye yazılıyor, vaftiz oluyor, siyasetle ilgileniyor, bilmem ne yapıyor. Bir komünite içerisinde kabul görme çabası var sürekli. Ama aslında başarısız bir adam, Hiç parası olmuyor. Hayatını idame ettirecek doğru düzgün bir sistemi, düzeni ve bir ailesi de olamıyor, olmuyor. Geçmişin yaşattıklarının yasını ve öfkesini birebir hissetmemek için faturayı sürekli dışarıya kesenler, hızı ve şiddeti gitgide artan bir kısır döngüde sürekli koşturan hamsterlara benziyorlar. Ted Bundy bunun hayli ekstrem ve ürkütücü bir örneği diyor. Ekşi Sözlük'ten bir yorum bu. Ted Bundy'nin üniversite lisans derecesi psikoloji, hukuk da okumaya çalışıyor ama işte açık öğretimden hallice bir yere yetiyor onun yeterliliği. Öyle iyi bir hukuk okulunda okuyup bir hukukçu olamıyor hedeflediği gibi. Hatta okulunu beğenmiyor. Yani girebildiği okulu asla beğenmiyor, küçük görüyor. Kendisine daha üst nitelikte okulları layık gördüğü için. Bakınız narsisizm. Duruşması Amerika tarihinde canlı yayınlanan ilk duruşma olması açısından iletişimcilik tarihi içinde önemli. Amerika'nın dediğim gibi ilk tanımlı seri katili olacak sonradan. Yani bir takım ipuçlarından yola çıkarak, bunu bağlayarak işte eyaletler arası bağlantıyı sağlayabildikleri oranda bir şeyler isnat ettiriyorlar adama ama toplum üzerinde de acayip bir popüler etkisi var. Dediğim gibi Amerikan toplumu televizyondan izledikleri her şeyi bir halt zannettikleri için öyle çok zeki, yakışıklı, çok etkin metkin falan bir tip olmamasına rağmen 70'li yıllar Amerika standartları düşünüldüğünde bir manipülasyon kralı olarak nitelendirebiliriz. Amerikan halkının büyük çoğunluğu da zaten yüksek zekalı, fazla tahsilli, parlak, işte kariyer sahibi insanlar değiller ve onları etkilemek çok da zor değil zaten. Bakınız yakın tarihte yaptıkları başkan seçimine de bakarsanız. Şimdi dedikodu yapmayalım. Bu adamın enteresan nitelemeleri var. Şimdi bir modus operandi denilen bir çalışma sistemi var bu adamın. Cinayetlerini hep ona göre işliyor. Birkaç yerde kontrolünü kaybediyor. Orada önüne gelene saldırıyor zaten. Bu adamın elinden kurtulan birkaç kız var. Onlar hayatlarına normal devam edemiyorlar ondan sonra. Çünkü mesela biri dans kariyerini sonlandırmak zorunda kalıyor. Çünkü kemiklerini kırıyor onun. Bir tanesi korkudan kafası dağılıyor kızın. Korkudan beynini, zihnini artık toparlayamıyor. Tamamen kenara çekiliyor, hayattan çekiliyor falan filan. Böyle çok kalıcı izler bırakıyor. Ölenleri de, öldürdüklerinde hepsi birbirine benzeyen kızlar bunlar. 20'li yaşlarda, üniversiteli, popüler, hoş kızlar. Bunları İşkence yaparak öldürüyor, boğuyor ve muhakkak cinsel bir saldırıda da bulunuyor onlara. Cinsel organlarını parçalıyor, onlara tecavüz ediyor. Onları sadece kendisinin bildiği yerlere götürüp atıyor ve doğayı bir çöp öğütücü olarak görmek lazım diye de kendisi yapılan konuşmalarda söylüyor. Yani hayvanlar onları zaten halledecek, parçalayacak falan diye. Ama enteresan, katili kan çeker hesabı, cesetleri attığı yerlere muhakkak bir süre onlar iyice dağılıp, çözülüp, dekompoze oluncaya kadar gidiyor, geliyor. Onlar işte makyaj yaptıkları var, tırnaklarını oje sürdükleri var, saçlarını yıkadıkları var. Dağılana kadar, bedenler dağılana kadar tecavüz ettikleri var. Ve ölü bedenler bunlar. Yani nekrofil aynı zamanda herif. Ve geride de çok iz bırakmıyor. Yani zaten hesap ettiği gibi oluyor. Hakikaten bir kemik orada bulunuyor, bir kafatası orada bulunuyor falan. Dağcılar buluyorlar, orman izcileri buluyor. Ve bu parçaları birleştirmekte de Amerikan hukuk sistemi son derece zorlanıyor. Müthiş bir beceriksizlik var. Ted Bundy'nin bana göre en enteresan röportajlarında bahsettiği şey, savunmasızlık yayan insanları tanıyorum diyor. Yüz ifadeleri senden korkuyorum diyor. Bu insanlar incinmeyi bekleyerek tacize davet ediyorlar sanki. Kurnazca cesaretlendiriyor olamazlar mı diyor. Asla kendisi sorumluluk almadığı için tipik bir narsisist. Asla kendisi sorumluluk almadığı, empati duymadığı, acı çekmediği, pişmanlık hissetmediği için suçu onlara atıyor. Diyor ki savunmasızlık yayan insanları ben tanıyorum. Yüz ifadeleri senden korkuyorum diyor. Aslında haksız da değil. Adam narsisist, sosyopat, psikopat öte yandan bütün bunların, bu kişilik bozukluklarının ona verdiği, ne denir? Ona verdiği özelliklerle adeta koku alıyor. Narsisistler böyledir, kifayetsiz narsisistler daha çok böyledir diye bunu size yıllardır anlatıyorum. İncinmeyi bekleyerek tacize davet eden insanların adeta kokusunu alıyorum demeye getiriyor. 30 itirafı var. O da dediğim gibi idamından çok kısa bir süre önce kabul ediyor bunları ama tahmin edilen 100 veya daha fazla ve bilinmiyor bakın. Bu adam idam edilmeden önce FBI'nin DNA veri tabanına DNA profili eklensin diye kanını alıyorlar. Bir kenarda dursun diye. Çünkü vasiyeti var.
Tövbe, şimdi küfür etmeyeceğim. Vasiyeti var. 2000 volt elektrik verilip elektrikli sandalyede cazırdatıldıktan sonra krematoryumda yakılmayı ve kurbanlarını muhtemel noktalara, orman içine, dağ içine bıraktığı yerlere küllerinin serpilmesini vasiyet ediyor ve bunu da yapıyorlar. Yani hakikaten <laughs> yapıyorlar. Adama zaten nasıl davranıldığını bir görseniz çıldırabilirsiniz. O nedenle izlemenizi öneriyorum. Şu anda Netflix'te belgeselini izleyin ama yani film hiçbir beş para etmez. Onu söyleyeyim. Tamamen romantize edilmiş, saptırılmış bambaşka bir şey. İlginç olan şu, kendisine elektrikli sandalyede idam cezası veren hakim Florida'da yargılandığında infazından 2 yıl önce kalp krizinden ölüyor. Adam göremiyor yani elektrikli sandalyede idam cezası verdiği herifin elektrikli sandalyeye oturtulduğunu göremiyor. Başkaca ne ekleyebilirim buna? Yani şunu ekleyebilirim. Çünkü ölmeden önce yaptığı son itiraflar serisinde ve röportajlarında şunu söylüyor. Diyor ki, tabii çok komik bir şey söylüyor orada aslında, yine narsisizminin etkisiyle söylüyor onu. İşte ben pornografi, şiddet içeren pornografi yüzünden böyle oldum da zarttı zurttu. Siz şimdi beni öldüreceksiniz ama toplumun bu şekilde dinamikleri devam edecek. Siz yine bunlarla uğraşmaya devam edeceksiniz. O yüzden beni öldürmeyin de ben FBI'ya seri cinayetler konusunda katiller ne düşünür, nasıl bir zihinsel izlekle hareket ederler, bunu göstereyim, yardımcı olayım. Yani benim canımı bağışlayın da ben müebbet hapse razıyım, oradan da bir yolunu bulurum nasılsa falan gibi bir şeytani mantığı var. Adamın çünkü daha evvelde yine aynı şekilde bu inanılmaz rahat, gevşek, saçma, salak, aptal Amerikan güvenlik sistemi, hukuk sistemi sayesinde elini kolunu sallayarak hapishaneden 2 kez kaçmış ve arada da cinayet işlemeye devam etmiş bir katilden bahsediyoruz. Ya mahkeme görüntülerini izlerseniz eğer, dediğim gibi hop oturup hop kalkacaksınız. Ben 2 gündür hop oturup hop kalktım onunla ilgili araştırmalarımı tamamlayana kadar. Değer mi böyle bir adam üzerinde konuşmaya? Evet, değer. Çünkü çok insan canı yaktı, çok aileyi darmaduman etti ve hiçbir şekilde bunun sorumluluğunu almadı. İnsanları çocuklarından kopardı ve buna gerekçe olarak da kendi kifayetsiz narsisizmini tabii ki hiçbir zaman kabul etmeyeceği için kendi geçmişini, çocukluğunu, ona yapılanları, şunu bunu suçladı. Bu böyle Üniversite planladığı zamanlarda bayağı iyi bir ailenin kızıyla çıkıyor. O kızın imkanlarından da tabii faydalanıyor. O kız da aslında bir model, onun etiketi için bir model. Ama kız çabuk uyanıyor ve bunda bir numara olduğunu fark ederek bir daha aramıyor falan, bunun ısrarlı aramalarına karşılık cevap vermiyor. Söylenenler o kızın intikamını bu kadar çok kız üzerinden aldığı. Çünkü hep o kıza benzeyen kızları öldürüyor o yaşlarda, o eğitimde, o şeyde kızları. Dediğim gibi bir sürü anne babanın hayatını mahvediyor, bir sürü insanın hayatını mahvediyor. Fakat aslında bana sorarsanız çok rahatsız edici bir anne tipi olduğunu söylemiştim. Annesi oradan başka biriyle evleniyor, bir aile kuruyor, bilmem ne yapıyor falan filan ama kadın çok rahatsız edici bir kadın. Mahkemelere de katılıyor ve oğlunun idam kararı görüşülürken işte ben bir Hristiyanım, Florida mahkemelerinin yetkisi Tanrı'nın emirlerini aşamaz herhalde. İdam yoluyla da olsa bir varlığın canını almak yasaktır, günahtır, olmaması gereken bir şeydir diye bir de mahkeme kürsüsünden jüriye konuşma yapıyor. Ben olsam tekme tokat, sille tokat indirebilirim o kadını oradan. Çünkü öldürülen insanların, o oğlu tarafından öldürülen insanların haddi hesabı yok. Sayısı bilinmiyor doğru düzgün. Herif kabul etmiyor zaten. Ve kadın oraya çıkıp oğlu için merhamet diliyor. Efendim ben iyi Müslüm şeyim, pardon Hristiyanım. İşte ben şöyle bir Katoliğim, böyle bilmem neyim. Ben Tanrı'nın yasalarını bilirim. İdam yolu ile de olsa devlet hiçbir varlığı öldürememeli. İşte hede hödö. İyi, seninki can, ötekilerinki patlıcandı zaten. İlginç olan şey şu, bu Ted Bundy denilen herife de önce tabii parası olmadığı için kamu avukatları atanıyor ama bunları mahkemede rezil rüsvay ediyor. O da yine tipik narsisist özelliklerinden dolayı adamları rezil rüsvay ediyor, beğenmiyor, yeterli bulmuyor ve kendi avukatını yapma konusunda hukuk eğitimi de, kısmen hukuk eğitimi de olduğu için izin istiyor. Bu mümkünmüş Florida yasalarına göre. Evet, adam çalışıyor, dosyalarıyla bilmem neleriyle çıkıyor orada kendi savunmasını yapıyor ama yemiyor tabii. Ne jüri ne hakim yemiyorlar. Çatır çatır idama mahkum ediyorlar. Çok da iyi ediyorlar. Rivayet olunan o ki işte ne yedi ne içti beni hiç ilgilendirmiyor. O görüntüleri de izledim. İdam günün erken saatlerinde işte elektrikli sandalye hazırlanıyor. Basın dışarıda, millet tepiniyor. Geri zekalı Amerikalılar işte burn Ted burn, yan İşte kızlar şişe geçirilmiş biftek gibi kızar bilmem ne falan diye böyle içip içip sarhoş olup bu olaylar yaşandığında daha bacak kadar çocuk olan kimi piçler orada böyle gösteriler yapıyorlar falan filan. Amerikan toplumundan <laughs> gerçekten sıtkınız sıyrılıyor izlediğiniz zaman. Medya gösterileri, o şey için, reyting için yapılan rezillikler, yani mide bulandırıcı, gerçekten mide bulandırıcı, seviyesiz, kalitesiz, böyle bir şey, bir gösteri aslında. Florida'daki mahkeme de öyle bana göre. Çok büyük bir gösteri, bir kifayetsiz narsisistin şovunu izliyorsunuz orada. Gerçekten mide bulandırıcı ama bilmekte fayda var. Neden? Çünkü bu herif dediğim gibi ne demiş, tekrar ediyorum bunu. Savunmasızlık yayan insanları tanıyorum, yüz ifadeleri senden korkuyorum diyor. Bu insanlar incinmeyi bekleyerek tacizi davet ediyor ve kurnazca benim gibileri bu işlere cesaretlendiriyor olabilirler mi? Bunu sakın ola aklınızdan çıkarmayın. Bu çok böyle net bir veri. Yani gerçekten kifayetsiz narsisistler ve narsisistler, yani grandiyözler böyle bu tarz şeylerin içerisine ne kadar giriyorlar, ne oluyor bilmiyorum. Yani her bu tür suçun içerisinde zaten narsisizm muhakkak oluyor ama hani spektruma bağlı bir kişilik bozukluğu narsisizm. Bu boyutu tam bir kifayetsiz narsist. Yani hayatı boyunca bir halta yaramamış ve yarayamayacağını da bilen bir adamın dışarıya, dış dünyaya yaptığı tamamen içi boş bir manipülasyon şovu. Bu bağlamda bunu özellikle narsisizm mağduru olanlar varsa, konuyla ilgili olanlar varsa, benim bu konuşmamı duyan, denk gelenler varsa oturup gerçek kayıtlarıyla, gerçek belgeseli ile izlesinler lütfen. Filmlerden, oradan buradan romantize edilmiş, yok aşk hayatı, yok zartı zurtu kırtı pırtıyla değil, gerçek görüntülerle adamın gözlerinin içine bakın. Adamın beden diline bakın. Adamın hakkındaki iddianame okunurkenki beden diline bakın. Adamın duruşma sırasında basınla ve kendisini izlemeye gelen özellikle genç hanımlardan oluşan hayran kitlesine bakışlarına bakın. O zaman narsisizmle ilgili çok fazla ipucu yakalayacaksınız ve Kitleleri etkilemek için çok yakışıklılık, çok parlaklık, işte çok derin karizma, çok iyi eğitim, çok başarılı bir okul ve iş hayatı falan gerekmediğini, sadece salakları yönetebilme becerisinin birçok şeyi hallettiğini, halletmeye yettiğini göreceksiniz. Dehşete kapılacaksınız. Dehşete kapılacaksınız. Güzel bir şeyle bitirmek istiyorum. Bu kadar çok kadını, o da hani itiraf ettiği 30 çok daha fazla oldu ve bunların mezarı bile yok. Yani dağlara bayırlara serpiştirilmiş, hayvanlar tarafından parçalanmış, yenmiş, aileleri tarafından bir daha hiçbir zaman bulunamayacak, bir mezarları bile olamayacak bir sürü gencecik insanın ölümünden ve de çok acı çekerek, acılı ölümlerinden ve öldükten sonra da nekrofili yoluyla hala bedenlerinin rahatsız edilmesinden, bedenlerinin kullanılmasından sorumlu olan bu Ted Bundy denen herif diyerek <laughs> zarafet gösteriyorum. İdam edilmek üzere elektrikli sandalyeye oturtulduğunda, aslında sandalye elektrikli değil, o tahta bir sandalye, başına geçirilen metal elektrotların içinde yer aldığı şey elektrikli ve 2000 volt çakıyor. Yani eğer gözlerini bağlamazlarsa göz yuvarlakları fırlayabilir yerinden, o derece bir şey. Orada şalteri kaldıranın, yani böyle bir katilin, böyle bir psikopatın, dünya tarihine yazılmış bir psikopatın sonunu getirecek olan o şalteri kaldıran kişinin dışarıdan belli olmayacak şekilde bir maske, hani cellat maskesi var yüzünde ama bir kadın olduğu verisine de ulaştım. İdamdan hemen sonra doktor raporuyla öldüğü kesinleştikten sonra bir beyaz arabayla Florida Eyalet Hapishanesi'nden çıkartılıyor ve dışarıda havai fişekler patlatılıyor, kutlamalar yapılıyor. Salak Amerikalılar biraz daha içip biraz daha sarhoş oluyorlar ve ondan sonra bu tür şeyleri engelleyebilecek, bu tür şeyleri tedavi edebilecek, bu tür şeyleri düzenleyebilecek bir toplum yapısının oluşturulması adına kimler adım atıyor o kısmını bilmiyoruz ama Amerika Birleşik Devletleri halen seri katil üretimi konusunda dünyanın en büyük fabrikalarından biridir efendim. Hoşça kalın.